Yılın Lider Yerli Savunma Sanayi Markası ödülü var. Ödülün, ödülün bu yılki sahibi BİTES Savunma. Ödülünü takdim etmek üzere şirketin C E O'su Uğur Coşkun'u alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Çalışmalarını iki bin on dokuz yılından bu yana Aselsan iştiraki olarak sürdüren BİTES Savunma, sektörün duayen ismi Uğur Coşkun'un vizyoner liderliğinde yerli savunma sanayinin gelişimi adına önemli projelere imza atmaya devam ediyor efendim.
Ee, sağ olun. Ben e, iki bin bir yılında başlayan bir hikayesi var Bites'in. E, iki bin bir yılında ilk İstanbul'da hani başladı. E, iki bin beş yılında savunma sanayi ile ilgili çalışmalarımız, e, başladıktan sonra da hızla, e, global bir oyuncu olmak için hani uğraştık. Şu anda, e, ekranda da gördüğünüz gibi, e, Ankara'da ağırlıklı olarak beş yüz kişilik bir ekibe sahibiz. E, yapay zeka, artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik teknolojileri, Metaverse gibi yani birçok konuda, e, çalışıyoruz. Hatta ben, e, buradan Amerika'dan geliyorum şu anda. E, NATO'ya Metaverse konusunda bir workshop yaptık ve, e, üst düzey yetkililerin katıldığı NATO'nun ilk Metaverse uygulamalarından bir tanesini uyguladık. E, ülkemize değer katmaya çalışan ve ülkemizin milli, e, gelişiminde, e, söz, e, olarak hani globalde de hani, e, etki değeri yüksek bir şirket yaratmak için hani uğraşıyoruz. Bu ödüle layık gören hani tüm jüri üyelerine ve, e, değerli katılımcılara, e, ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bir fotoğraf alabilir miyiz?
Çok teşekkür ederiz efendim. Başarılarınızın devamını diliyoruz.